Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki görüyorsunuz ZekaOyunu çekiyoruz. Karşımdaki annem yanı burada da benim ZekaOyunu zaten hızlı hızlı çevireceğiz. Bunlara bak, zara açacağız, böyle renkleri açacağız. Sarıysa bir tane daha atıyoruz, öyle mi yani? Ben de bilmiyorum oyunu.
Söyleyebilir miyim? Şöyle. Bu şimdi bir renk oyunu, ZekaOyunu.
Evet.
Biz bunları çevireceğiz.
Evet.
Sonra bakacağız unutmuş muyuz, unutmamış mıyız?
Ha tamam.
Aklımızda tutabilmiş miyiz renklerin yerini, tamam mı? Hadi birlikte çevirelim şimdi.
Tamam. Hadi.
Zarı atınca bulacağız.
Tamam.
Bakalım renk.
Görüyorsunuzdur bizi şu yandan çeviriyoruz arkadaşlar. Bir de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yusuf'un Oyun Dünyası videoları derseniz oradan gözlüklü, yeşil gözlüklü çıkıyorum. Oradan ya abone olacaksınız ya like basacaksınız ya da beğenmeyen kişiler böyle şeye bassın. Biz başlayacağız yine.
Tamam, sen başlayabilirsin şimdi.
Sarı.
Sarı geldi.
Aa, sarı. Unutmamıştım.
Yeşil.
Ben atmıyor muyum?
Sırayla yapıyoruz ya. Mavi bulamadım.
Pembe çıkmış. Pembe çıkmış. Pembe. Sarı. Bir sarı.
Sarı şuradaydı. Sıra sende.
Pembe. Sarı.
Yeşil.
Yeşil.
Sanırım şurada bir yerdeydi.
Yeşil görünüyor, görünüyor ya.
Kapatalım o zaman güvenelim.
Allah.
Alabiliriz.
Pembe çıktı. Bir tane daha atayım mı?
Yavaş atarsan sevinirim.
Yeşil çıkmış. Ben sevmem ya arkadaş.
Hadi artık ama.
Sınıf arkadaşlar. Bak, ne yapıyorsun kız?
Hayır, ben sırayla.
Pembe.
Bulsam da ben atıyorum. Hayır. Pembe. Sanırım şuradaydı. Burada da değilmiş. Nasıl koyduğumuz yeri unuttuk.
Ben unutmuyorum kız.
Kırmızı. Mavi.
Mavi gözleri mavi. Pembeyi bulamıyorduk. Pembe. Mor.
Mor.
Evet arkadaşlar, bunu seç.
Hayır, hayır, hayır. Öyle yapmak yoktu ama.
Ama sen de öyle
Mavi. Allah Allah. Aldım şimdi elime.
Mavi buradaydı.
Kırmızı.
Sizi. Kırmızı, mor.
Kırmızı.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Kırmızı. Hadi atabilirsin sıra sende. Mavi.
Mavi, mavi. Bunları
Pembe. Neredeydi? Az önce almıştım elime. Buldum. Al sıra sende. Yeşil.
yeşil buradaydı galiba, yok.
Biraz. Ama lütfen rica ediyorum. Kırmızı. O da buradaydı. Neredeydi acaba? Ama pembeymiş. Yeşil.
Hangi renk?
Yeşil.
Burada.
Dur. Mor. Şu muydu? Neydi?
Anne bu renk varmış.
Yanlışı çektim.
Bu
Neden? Ama biz bunu oynuyoruz.
kırmızı.
Evet.
Burada bir
Kırmızıydı. Nereye koymuştum?
alınıyor lütfen. Mavi çıktı. Mavi buradayım.
Ama arkadaşlarımız da görsün ne çıktığını, tamam mı?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu renk çıktı.
Mor.
Pembe çıktı, görüyorsunuz. Pembe.
Bende de pembe çıktı.
Kırmızı. Pembe çıktı. Ne çok da pembe varmış.
Pembe çıktı. Pembe. Tutabilirsin sonra.
Bak kuşumuz da burada arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bir gün onunla da video çekeriz.
Evet, bugün anladı. Sıkılmış canı.
Oynarken.
Hadi kırmızı.
Kuşumuzun canı çok sıkılıyor çünkü.
Evet, çıktı.
Kırmızı. Mavi çıktı. Mor.
O çıktı. Aşağısından görünüyor anne.
Kırmızı. O zaman kapat.
Kapalı.
Kırmızı. Mavi. Mavi. Neredeydi mavi? Mavi aklında mı? Mavi.
Abim aklımda.
Ha. Atabilir miyim? Kırmızı. Kırmızı kaldı mı? Sende kaç tane kırmızı var? Kırmızımız yok artık. Çünkü 4 tane renk var.
O zaman ben atıyorum.
Evet, sen atıyorsun. Sarı.
Soru var mı?
Var.
Bunu neye çevirdin?
Neyi? Ben çevirmedim. Mavi çıktı.
Mavi. Yeşil.
Yeşil. Sanırım şuradaydı.
Yeşil.
Yeşil.
Hayır, lütfen bak. Öyle yapmak yoktu. Bak öyle yaparsan oyun oynayamayız. Arkadaşlarımız da der ki Yusuf hile yapıyor.
Hile yapmıyorum.
Kırmızı yine yok.
Pembe. Pembe var mı?
Vardı. Hatta bir yerden çekmiştik, hatırlıyor musun?
Sarı.
Ama düşünmedin ki pembe. Ben şurada bir yerde çekmiştik diye hatırlıyorum. Bak. Sıra sende.
Alabilir miyiz?
Alabilirsin onu. Al onu.
Bir tane daha atıyoruz. Nasıl atacağız? Bir tane daha atıyorum.
Tamam ama yavaş at birazcık. Şuraya atabilirsin. Yeşil.
Ama
Bak biraz önce bir yeşilimi bulmuştuk. Biraz önce yeşili bulmuştuk. Biraz düşünebilirsin bence nerede bulduğunu. Hatta sen çekmiştin ve arkadaşlarına göstermiştin.
galiba
Değilmiş. Yeşil. Ha, ben de unutmuşum.
sarı.
Değilmiş.
Yeşil galiba şu sarının yanında.
Olabilir.
Sarı.
Sarımız var mı? Var. Bir tane daha sarımız olmalı. Değil.
Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Sarının yanında demiştik sanki.
Maviymiş ya.
Değilmiş.
Kırmızı.
Kırmızımız yok. Pembe.
Pembe. Var mı?
Var.
Mu. Mu.
Mor.
En çok olan mı kazanıyor?
Bakacağız. Pembe.
Heh, var mı?
Yani var ama nerede olduğunu ben de bilmiyorum şu anda. Kırmızımız yok.
Var. Sarı.
Sarı.
Pembe. Pembe buradan.
Evet, pembe buradaymış. Al bakalım. Mor.
Mor buradan.
Işığı neredeydi? Evet, oradaydı. Ver. Mavi. Şurada mıydı acaba? Hayır ya, bu sarı.
Anam.
Yavaş atmıyorsun ama.
Yavaş at.
Alabilir miyiz?
Hı. Niye bakıyor? Hı.
Mor çekiyorum.
Hayır.
Çekiyorum.
Hayır, öyle çekmiyorsun. Atıyorsun önce. Önce zarını atar mısın?
Mor çıkmıştı yerde.
Tamam, mor çıktı şu an. Bir tanesini çekersen sevinirim. Yeşil.
Yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı yok.
Kırmızını yok, alabilirsin.
Kırmızım yok.
Mor.
Yeşil. Pembe.
Ne? Var mı pembe? Pembemiz de yok. Pembemiz de yok.
Mavi.
Mavi.
Bunu aldım. Mavi burada.
O da mı yok? Ben görmedim.
Şey mavi burada. Bunu aldın mı sen?
Sarı.
Kara gözleri sapsarı. Ne?
Mavi.
Söylemeseydim keşke ya.
Tüh. Sıra sende. Mavi.
Mavi yok.
Var.
Ama mavi
Evet.
görmeden buldum ha. 3 tane kaldı.
Kırmızı yok. Evet, oyunumuzun sonuna doğru geliyoruz.
Pembe var mı?
Hayır, pembemiz yok. Yeşil.
Yeşilimiz var.
Burada.
Yeşil buradaydı ya kız. Bir tane burada vardı.
Sarı var mı?
Sarımız var mı?
Yok. Yok.
Evet. Bunlarda ne kalmış bakalım.
Sanırım yeşil de yok.
Mor.
Yeşil de yok.
Mavi. Mor mavi kalmış.
Evet, bakalım kim denk getirecek.
Kırmızı. Pembe. Mor denk getirdi.
Evet. Yusuf kazanmış oldu. Yusuf'u bir alkışlayalım ama bir tane kaldı ya, biz onun mavi olduğunu biliyoruz.
Ay bir tane kaldı, bir tane. Ay şey mavi çıkan kazanır. Sen at.
Ama artık kazanan belli, sensin kazanan.
Ay sarı.
En son sen çektin ya.
Ya sen at. Sarı. Evet.
Evet.
Mavi. Kazanan ben oldum. Hadi.
Sayalım bakalım kaç tane.
Sayalım.
Tamam.
Bir. Dur. Buraya sayalım çünkü benim büyük oldu.
İstersen şöyle yap ki bir dahakine zorlanmamış oluruz oynarken.
Bir.
Bir kere daha oynarsak eğer.
Ha. Bir.
Evet.
2. 3. 4.
5.
5. 6. 7. 8. 9.
Bunlar da senin.
10.
11, 12, 13,
Sıra bende.
13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Sen kazanmışsın yani. En çok sen bulmuşsun.
Hadi.
Tebrik ederim seni.
Tebrik ederim.
Arkadaşlarına bay bay yapabilirsin.
Arkadaşlar, yeni video istiyorsanız, bu videodan tarzını istiyorsanız aşağıdan like, abone atarsanız yeni videolardan bakarsınız. Görüşürüz.